Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz çok farklı, çok hoş, çok güzel bir motosiklet. Markası Skyteam. Uzun yıllardan sonra tekrardan Çınar Motor Distribütörlüğü'nde e, ülkemize getirilmeye başlanan bir e, motosiklet. Şimdi motosikleti bir yandan şöyle sizlere etrafında döneyim. E, farklılıklarını, farklı çizgilerini vesairesini sizler görürken ben sizlere hızlıca e, teknik verilerini vereceğim. Devamında ise sürüşten kesitler izleyeceksiniz. E, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdi motosikletimiz tek silindirli arkadaşlar, dört vitesli. Dikkatinizi çekiyorum, dört vitesli. E, yüz yirmi beş cc hacminde yüz iki kilo ağırlığa sahip bir motosiklet. Şimdi dört vites olmasının dezavantajını yolda, ben buraya gelmeden önce bir otuz kırk kilometre sürdüm. Birazdan zaten e, sürüşe çıktığımda da göreceksiniz. Bir motosikleti anlayayım, huyunu suyunu bir e, göreyim, hakim olayım diye sürdüğümde e, klasik o bir beşi altıyı arama ihtiyacı oluyor. E, veriyorsunuz vitesi, aa diyorsunuz bu dört vitesli sahi. E, öyle bir dezavantajı oluyor. Şu B ehliyet yasası geçerse yüz yirmi beş için bu motor bence farklı çizgi arayan gençler için güzel bir seçenek olur diye düşünüyorum. Şimdi size bir egzozu dinleteyim, giderken de duyacaksınız gerçi. Şu yan ayağımızı kapatalım. Duyuyor musunuz? Bakın.
Egzozu çok güzel. Bayağı böyle pata pata pata. Ben geliyorum, açın yolu diyor. Şimdi şöyle bir sürüşe çıkalım. Öyle sekiz beygirler falan da var bunda. Öyle hani of be ne koptu gitti beklemeyin. Zaten motosikletin yapısı, lastiği, beygiri itibariyle e, bu motordan onu beklemek hata olur. Keşke beş vitesli olsaymış dedim. Çok hızlı böyle yatmaya sakın girmeyin bu motorla. Dişli lastikler birden böyle anam ne oldu gidiyor muydu motor altından falan e, dedirtir arkadaşlar. Çok o işlerin motoru değil. Onu istiyorsanız onu bu T-Rex'le değil kardeşi Tracker'la yapacaksınız. Çok frene basmadan geçtim. Fena değildi. Hava çok soğuk. Direkt rüzgar alıyorum. Bunu üşüdüğüm için söylüyorum. Bu motorda aa, ön cam yok eksi anlamında söylemiyorum tabii ki, saçma olur. Şöyle önümüzü bir boşaltalım. Size inşallah rüzgar gelmiyordur. Olabildiğince mikrofonu rüzgarsız yere koymaya çalıştım. Sinyalimizi kapatalım. Böyle H B çantan taktın. Güzel bir yarım kask. Hani o İtalyan Vespa'ların bir fragmanlarında kombi vardır ya. Kot pantolon bir şey bir şey. Tam onun motoru abi. Ya da şöyle bir nazi kask. Bunu özelleştirebilirsiniz bu arada. Şöyle çok yatmayalım lastiklerden.
Geç sen geç. Tabakhaneye yetişiyor gibi dibime girdin, geç. altı binden, altı bin devirden sonra titreşim var. E doğal. E bir de dört vites şanzımanla eşleştirilmiş bir blok var. Biraz daha gitsin diye biraz daha gaz açıyorsunuz. Yok. Böyle performanslı süremezsiniz. Ama keyifli sürersiniz. Lastikler dediğim gibi e, tavanı çok geniş ama içleri bayağı derin olduğu için e, çok asfaltta mesela şimdi bu yol çizgisi biraz silinmiş ama bu hani yanlamasına oluyor ya böyle tırt diye geçiyoruz dörtlü beşli. Onların üzerinde bayağı böyle sizi bir e, yerde bir şey varmış da onun üzerinde geçiyormuşsunuz gibi bir kontrol kaybı hissi yaşatıyor. O da lastiklerle alakalı. altı bin devir, seksen kilometre. Tünelde biraz fazla besliyorum. Olabildiğince şimdi tabii ki rüzgardan ve sürtünmeden azadeyiz. doksan dört. Ve yüzü görürdü. Ama o hızların motoru değil. Tekrar ediyorum. sekiz buçuk beygir maksimum güce ulaşıyor. O da sekiz bin devirde arkadaşlar. yedi bin devirde de yedi nokta üç Newton metre torka sahip bu motosiklet. Öyle hız yapayım bilmem ne yapayım, e, kopayım motor değil. E, gördüğünüz üzere zaten lastiklerinden vesairesinden, e, bayağı dişli bir lastik. E, bu motosiklete baktığınız zaman nerede kullanılıyor olarak bak-, bakarsanız, soracak olursanız, e, açıkçası ben de merak ettim ve araştırdım. Daha çok böyle insanların biraz böyle bir kumsala gireyim, işte bir ufak tefek bir dağ tepe tırmanayım dediği zaman baktığım motosiklet tarzlarından birisi. Bunların da en çok bilinenler arkadaşlar Suzuki R V doksan ve, e, bildiğiniz üzere Honda Monkey. E, o tarz bir hoş bir, e, görüntüsü var. Açıkçası ben bunu sürdüğüm zaman böyle otobüste falan insanlar bana böyle parmağıyla güzel güzel hareketi çok yaptı. Bu motosiklete bindiğimde ben, e, fazlasıyla ilgi odağı oldum arkadaşlar. O kadar büyük motor sürdük ettik. E, bayağı böyle, e, ilgi odağı olarak insanların birbirini dürterek, aa şuna baksana neymiş ya bu, ne kadar farklı dediklerini birbirlerine çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz.
Evden okula, işe. Dediğim gibi on altı on yedi yaşında gençsin. Sevgilini attın arkaya. Sporuna gidiyorsun, kafene gidiyorsun. Görsel olarak da gidiş olarak da memnun eder. İşte şu an mesela beşi arıyorum. Yok, beş yok. beş olsaydı ne olurdu? altı bin yedi bin devirde değil de dört bin beş yüz beş bin devirde aynı hızla giderdim. Motor bu kadar bağırmazdı. Aynalar bu arada dediğim gibi inanılmaz memnun etti ya. Ben yuvarlak aynayı sevmem genelde. Bakın bu arada heh, dediğim az önceki o tırtıllı yol bu çizgiler arkadaşlar. Ve çok yatarak girmeyin. Biraz dik girin. A B S yok. Kombine fren sistemi var. Ön arka disk. Evet, altı binin üstünde titreşim var. Gösterge gün ışığında okunaklı, eksisi benzini göstermemesi. Yani hani anlık falan değil yani beklentim. Her seferinde şu kadar benzin koydum, şu kadar gittim. Ya da depoyu açıp çalkalayıp bakmak istemem açıkçası. Konusu da sakin. Düt. Bak. Duyuyor musun? Düt. Küçük tatlı bir motorum ben diyor. Kornası bile bak. Düt. Evet, bahsettiğim çizgiler bunlar. Bunların üstünden geçerken lastiğin, eee, dişleri sebebiyle bayağı bir hissediyorsunuz arkadaşlar. Ama bu tümseklerde, yamalarda amortisöre de yardımcı oluyor. Buna balon lastik mi öyle bir şey deniyor yanlış bilmiyorsam. Şimdi çevremde böyle bir motor kullanan da yok. Genelde ben kullanıcı yorumlarına bakarım, forumlarda bir gezerim, size anlatmadan önce dersimi çalışırım ama Yani bu motosikletle ilgili tüm kaynaklar yabancı. Sadece Barkın abiden iki tane kaynak var. O da bu motor değil. Bir tane Babli yüz yirmi beş varmış. Onu minicik böyle Uludağ'da mı bir yerde kullanmış. O kadar yani, elimdeki kaynak çok sınırlı. Olabildiğince size hissiyatımı anlatmaya çalışıyorum. Motorla ilgili yedek parça, bakım, teknik sorular vesaireleriniz varsa bana ya D M'den yazın, size Çınar Motor iletişim bilgilerini vereyim arkadaşlar. Ya da Google'a yazdığınızda çıkar. Bizim kanalı söyleyin. Bizleri izleyerek gittiğinizi söyleyin. Size en iyi şekilde yardımcı olup güncel bilgileri vereceklerdir arkadaşlar. Şimdi göstergeye, gidona geldiğimiz zaman aydınlatmalara, ön kafaya bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir kontağı çevireyim. Göstergede çok fazla bir şey yok. Şu anda kamera biraz koyu aldı. Ama bu biraz daha mavi ışık arkadaşlar. Ben sizin görmeniz için daha odaklıyım. Ee, burada akü voltaj göstergemiz var. Devir saatimiz, devir saati sağdan sola doğru geliyor. Hız göstergemiz, tripimiz. Şu yandaki tek tuşla da trip ve total arası geçiş yapabiliyorsunuz. Bu kadar. Benzin göstergeniz yok. Ben bunu yolda geldiğimde şurada benzin göstergesi yandığı zaman fark ettim. Ee, benzin göstergesi olmasını açıkçası beklerdim. Başka bir kapatıp bir daha açalım. Ne var? Motor ikaz ışığı. Burada benzin dedik. Motosiklette A B S yok. Ön arka disk kombine fren sistemiyle geliyor. Şimdi göstergeyi böyle bir kapatalım ya da açayım. E, motosiklet komple L E D aydınlatmalı. Şöyle baktığınız zaman işte <clears throat> hemen şöyle yapayım. Uzunlar halojen. Gündüz aydınlatmaları L E D, düzeltiyorum. Komple L E D değil. Sinyallerimiz L E D. Hemen stoplara bakıyorum. Evet, stoplarımız da ampul arkadaşlar. Eski gövdelerine göre güncellemesi arkadaşlar. Ee, ben bunu bir e, Çınar Motor'dan beni Kenan Bey aradığında test için e, hay hay dedim. Ben de şöyle bir kaynaklara baktığımda tabii ki e, mekan cennet olsun. Barkın abi bu motosikleti de incelemiş. Yani mübarek adamın incelemediği motor kalmamış. Ben de oradan baktığımda e, o dönemki Skyteam motosikletleri işte karbüratörlü geliyormuş. Ön disk arka kampana geliyormuş. E, tabii ki Euro beş normlar çerçevesinde arka disk enjeksiyonlu vesaire olarak daha güncel olarak gelen e, bir gövdeyle beraberiz. Tabii onda komple halojen, bunda sinyaller, gündüz aydınlatmaları L E D şeklinde geliyor. E, sürümü e, yani sürüş kolaylığı, handlingi e, çok rahattı. Öyle bir aman bu motor neydi böyle devirdim ettim demedim. Sadece sürüşte de belirteceğim üzere o yol şeritlerinin üzerinde şerit değiştirirken lastikler biraz tırtıklarından dolayı sizi şerit değiştirdiğiniz o Tıkırtı şeklinde o iki santimlik çıkıntının üstünden geçtiğinizde size çok net hissettiriyor. Çok aşırı hıza gelen bir motosiklet değil arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi sele yüksekliğimize geldiğimizde ise seksen beş santimetrelik bir sele yüksekliği var. Ancak e, ilk baş baktım ben, acaba dedim bu biraz yüksek mi? Ama ayaklarım çok rahat bir şekilde yere değdirdim açıkçası. Sele yüksekliği demişken size bir sele rahatlığından bahsedeyim. Sele yani artçı için yer var ama açıkçası ben yani bu motora binip de artçıdan bir e, yani arkama ben artçı almazdım açıkçası. Bu motora biniyorsam tek başıma binmek isterdim. Şimdi sele altı baktığınız zaman depo falan yok. Ben buna bir benzin almaya geldim. E, <laughs> depoyu bayağı aradım. Şu sağ altta ben size şu anda açtım arkadaşlar. Şu mandalı geri çekerseniz buradan sele altı açılıyor. Şöyle size bir çekim yapayım. Evet, şu anda net gösterdiğimi düşünüyorum. Depomuz burada. Ee, çok yüksek bir depo hacmine sahip değil. Ne kadar olduğu konusunda bilgi sahibi değilim. Ee, bir üç litre attırdım. Ee, pompa atmadı. Yani maksimum beş litredir. Fazlası olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir sele altımız var. Yine burada belli başlı işte akümüz var. Bunda havadanlık setimiz vesairemiz var. Sele altı böyle menteşeli bir şekilde kapı gibi açılıyor. Depomuz bu şekilde sele altından açılıyor. Bu motosikleti alacak olanlar varsa ve bu videoyu izlerse arkadaşlar, yani gidondan vesaireden ben anahtar aradım sonrasında. Ya dedim bir yerine anahtar mı takacağız? Sonra şuradaki gördünüz mü? Tekrar göstereyim. Bu mandal şu bu sarının içine girdiğinde kilitleniyor. Şu anda bir elimde kamera olduğu için yapamıyorum. Sel altının böyle açıldığı notunu düşmek istiyorum. Hemen gözüm ayak marşına ilişiyor. Motosiklette ayak marşı var. Bu güzel bir detay. Ee, sürüşte şöyle bir şey dikkatimi çekti. Kaç kilometredeyiz? Hemen ona bir bakalım. Çünkü dediğim gibi sürüşten önce kırk bir kilometre sıfırdan itibaren ben sürdüm arkadaşlar. Şimdi trafikte biraz durduğum zaman e, şu egzozun çıkış yeri itibarıyla bacağım değdiğinde tamam şuraya bir koruma yapılmış ama e, bacağı buradan saldığımızda biraz bacağımda of bacağım ısınmaktan öte gitti. Yanmaya başladım dedim açıkçası, buna da belirtmek isterim. Tabii ki e, bu özellikle yazın falan gençler bunu her ne kadar ekipmansız binmeyelim diye birbirimize tavsiye versek de kabul edelim ki genç arkadaşlar yazın parmak arası terliğini, şortunu giyecek. Denize, kumsala, oraya buraya giderken binecek. Şortla vesaireyle daha çok hissedecekler. Bu notu da düşmek istiyorum. Bakın şimdi gösterebilirim. Ayağımı böyle koyuyorum ya trafikte. Şu egzoz çıkışı bu baldırınızı, kalf kısmınızı biraz ısıtıyor. Şimdi kot olduğu için ben de ısıtma olarak anlıyorum ama yazın sıcağında ekstra düşünün. Şortla bir de temas ettiğini düşünün. Yakar yani.
Güzel bir şekilde aralardan geçerek şehir içinde de seyrimizi yapabiliyoruz. Sürüş kolaylığı çok rahat. Geç sen hemşerim geç. Biz video çekeceğiz diye seni geç bırakmayalım. Hakka girmeyelim. Ama burada niye herkesin lastikleri çizgilere basıyor? Siz arabalarınızı şeritte tutamıyor musunuz? Bu neymiş? Kymco. Teşekkür ederim. Bak bunun da arabası şeritte değil, çizginin üzerinde. Allah Allah. Ama niye? Evet. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Biraz uzun bir video olmuş olabilir. yirmi dakikanın üzerine bir video çıkacak, çıkacak diye düşünüyorum. Ee, her şeyi kırpsam bile o kadar çıkacak. Ama size dolu dolu içerik çıkarmaya çalıştım. Artılarıyla eksikleriyle. Çünkü bu motorun daha, e, incelemesi yok arkadaşlar güncel gövdelerinde. Dolayısıyla sizler için bu motoru almak isteyenler olursa bir kaynak olsun diye en geniş şekilde anlatmaya çalıştım. Bugün Skyteam T-Rex yüz yirmi beş ile beraberdik. Çınar Motor'a teşekkür ediyoruz. Bu motoru incelemeye bize verdiği için. Bu motorla ilgili sorularınız olursa Çınar Motor'a dediğim gibi bizden gittiğinizi söyleyerek ulaşırsanız size yardımcı olacaklardır. Motorumuzu getirdik. Sağ salim.
Evet. Skyteam T-Rex yüz yirmi beş ile beraberdik. Çınar Motor'a tekrardan teşekkür ediyoruz. Bu arada buraya taşınıyorlar. Buraya sokacağız motoru. Yeni yerleri burası Hasanpaşa'dalar arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Videoyu kapatmadan önce e, kanalımda lütfen abone olun. E, like atın. Kaçırdıklarım varsa bu motoru kullananlar artıları eksileriyle belirtsin lütfen. E, benden bu kadardı. Ben Motosiklet Vizyon'dan Çağrıcan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.